Millet Meclisi'nde gergin anlar yaşanıyor. A K P'li ve DEM Partili milletvekilleri arasında bir tartışma yaşandı. Aslı Kurtuluş Mutlu sanıyorum bizleri bekliyor telefon hakkı, hattımızda. Detaylar Aslı'da.
Serap Belevacık'la evet, son zamanların en büyük tartışması genel kurulda yaşandı. Meclise hiç yakışmayan görüntüler yaklaşık on beş dakika önce kayda geçti. İYİ Parti'nin bir önergesi vardı emekliler üzerine. Tabii bununla ilgili hem ekonomideki gelişmeler hem de TÜİK rakamları gündeme geldi. Sıra DEM Parti'deydi. DEM Parti Milletvekili Ali Bozan kürsüye çıktığında TÜİK rakamları üzerinden iktidarı eleştirdi. Eleştirileri biraz sertti, bazı ithamları oldu. Bunun ardına AK Parti milletvekilleri de e, Hatip kürsüdeyken e, sözünü e, kesmeye çalıştı. Bekir Bozdağ bugün yönetiyor, Meclis Başkan Vekili. E, çok sayıda aslında uyarı yaptı hem AK Partili milletvekillerine hem de DEM Parti milletvekili Ali Bozan'a. Ancak o uyarılar e, hiçbir şekilde karşılık bulmadı çünkü e, sesi de duyulmayacak derecedeydi. Tartışma çok büyüdü. Ardından Bekir Bozdağ on beş dakika ara verdi. İşte ara verilince ne yazık ki e, kötü görüntüler ortaya çıktı. E, ilk olarak Halil Erdemir, AK Parti milletvekili Ali Bozan'ın üzerine yürüdü. Daha sonra AK Parti grubu e, koşarak DEM Parti'nin üzerine geldi. Araya C H P milletvekilleri geldi. Benim gözlemlediğim kadarıyla mesela C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir yere düştü. Ömer Fethi Gürer ve e, Ali Öztunç arada kaldı. Zor anlar yaşadılar. E, ve Ali Bozan'ı yerde gördük. E, hatta yerde e, kötü bir e, vaziyette de gördük. Ay- ayağa kalkamayacak şekilde. Sonrasında e, tabii e, genel kurulun kapısı kulise doğru açılıyor ancak orası basın bölümünün olduğu bir balkon var. O balkondan o kısım gözükmüyor. Oraları göremedik. Sadece milletvekillerinden şimdi kulisten bilgi alıyoruz Serap Bölüvacıklı. Orada da arbedeye dönüştüğü, tekme tokat milletvekillerinin birbirine e, yüklendiği konusunda e, burada bulunan, şahit olan milletvekilleri bizlere söylediler. Altın çizelim, o kısımları e, yani kulise çıkan e, kısmı biz çok göremedik ama milletvekillerinin aktarımı böyleydi. Elbette kayda geçti. Görüntüler de e, elbette mevcut genel kurulda. E, daha sonra tabii hem AK Parti hem de e, diğer milletvekilleri bu kargaşayı durdurmak istedi ve eski bakan Adil Karaismailoğlu ile ilgili şöyle bir iddia var. Ee, dışarıda kulise gidilen yol, yolda e, Ali Bozan'a bir yumruk attığı yönünde eski bakan Adil Karaismailoğlu'nun. E, şu anda çok gergin, tansiyon çok yüksek. DEM Parti olduğu gibi hemen e, genel kuruldan çıktı. Bazı C H P milletvekilleri onlarla gitti. E, kuliste hem M H P hem İYİ Parti hem AK Parti milletvekilleri var ama genel kurul çalışmasına başlayamadı bir türlü. Bu gerginlik sürüyor. Bunun genel kurul açıldıktan sonra da yani ilerleyen dakikalarda devam etmesini bekliyoruz. En azından bu tartışma nereye varacak? E, mesela bir disiplin cezası olacak mı milletvekilleri arasında? E, tutanaklar elbette kayda geçecek. Meclis tutanakları yaklaşık yarım saat sonra e, geçiyor ama hakaretler de aslında e, Havada uçuştu. Bunu da söyleyebiliriz Serap Berovacıklı. Meclis kapanmadan önce yine genel kurulda milletvekillerine yakışmayacak görüntüler kayda geçti.
Peki Aslı Kurtuluş Mutlu'ya teşekkür ediyoruz. Mecliste hiç görmek istemediğimiz görüntüler.